Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın Hüsnü Çobanı Özgür Ozan'ın baba acısı. Uzun zamandır Arka Sokaklar dizisinde rol alan Özgür Ozan babasının ölümüyle sarsıldı. Zor günler geçiren Ozan yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Ünlü oyuncu acısını takipçileriyle de paylaştı. Ünlü oyuncu Özgür Ozan babasının ölümüyle yıkıldı. elli altı yaşındaki Ozan Instagram hesabından yaptığı paylaşımla geçtiğimiz hafta babasını kaybettiğini duyurdu. Babasının fotoğrafını yayınlayan Özgür Ozan duygularını "İnsan babası ölünce büyürmüş, bugün bir hafta" sözleriyle ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, bizler de Özgür Ozan'ın babasına Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendisine de başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.